Sevgili sayın seyirciler, ben, daha doğrusu bu bir tanıtım programıdır. Ee, tanıtıma geçmeden önce biz bu kanalı yeni açtık. Abone olursanız çok sevinirim. Diyeceklerim bu kadardı. Burada mikrofonumuz ops düştü. Bir dakika, ben de düştüm. Hı. Burada mikrofonumuz var. Seyirciler e, bununla konuşacak. Hazırsanız geçelim.
Merhaba, ben Vişne. Yaptığım aktiviteler ve yaptığım aktiviteler ve zamanımı nasıl geçirdiğimi sizlere sunmak için geldim. Ve ben resim çizmeyi çok severim. Özellikle ve özellikle dans etmeyi de çok severim. İşte e, çok başarılıyımdır yani. Diyeceklerim bu kadardı.
Teşekkürler Vişne Hanım. Bizimle röportaj yaptığınız için size içten tebriklerimi iletiyorum.
Nereden konuşuyorsunuz bu arada?
Gidebilirsiniz. Onu sorgulamayın. Gidebilirsiniz.
Galiba yanlış söyledim. Bu arada. Bu o.
Gidebilirsiniz. Gidebilir misiniz artık?
Yeter.
Sıradaki seyircimizi alalım lütfen. Selam. Ben Şimşek. E, kendimi tanıtmamı isterseniz ben e, dans etmeyi çok severim. Özellikle e, ağaç evimde Vişne ile vakit geçirmeyi bayılırım. Yani çok süslü bir insanımdır. Evet, bunu kabul ediyorum. Yani benimle arkadaş olana bu kadar. <laughs> Biraz heyecanlanmış olabilirim ama yani ben dinlediğiniz için teşekkürler. Bu kadar. Bay bay. Tamam. Sıradaki seyirciyi alalım lütfen.
Merhaba, benim adım Çikolata. Dans etmeyi, şarkı söylemeyi.
Ee, Çikolata Hanım, Çikolata Hanım, size bir sorum olacak. Daha dem, e, kafanızdaki papyon daha demin gelen Şimşek Hanım'ın değil mi?
Aa, evet, aynısını, aynısını benim doğum günümde de hediye etmişti.
Ha, tamam, devam edebilirsiniz. Bir dakika, şöyle tutayım mikrofonu size.
Hop, düştüm, pardon. Pardon. Ee, nerede kalmıştım? Heh. Dans etmeyi yine çok severim.
Böyle özellikle de çok güzel şarkılar söylerim. Hem rahatlatıcı hem de bir sürü çalgılarım var. Çok güzel resim yaparım ve el işlerine de bayılırım. Diyeceklerim bu kadar da.
Tamam. Gidebilirsiniz.
Ben nereden gidecektim?
Ee, sol taraftan. Sol sol o taraf giriş.
<laughs> Tamam.
Sıradakini alalım. Selam. Ben Duman. Ee, yani, ne diyeyim size ya? Kendini tanıtır mısın bize? Ha tamam tamam. Ben çok online bir oyuncuyumdur. Halden hatırla, hatırdan anlayan bir kızımdır. Ben duyguları çok iyi anlarım. Benle arkadaş olan çok iyi bilir. Mesela Vişne. Yani, yani onu, onu yaşadıkları duyguları ben de yaşıyorum. Çünkü e, ben de empati yapma duygusu çok gelişmiş. Diyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Gidebilirsiniz. Gidiyorum zaten ben. Sıradaki.
Sıra bana geldiğine göre ne yapacağız bu arada bilmiyorum.
Kendinizi tanıtacaksınız hanımefendi. İsminiz nedir?
Ee, karamel.
Tamam, şöyle çekelim. Yüzünüz görünmüyor. Evet. Şuraya geçer misiniz hanımefendi? Yüzünüz görünmüyor diye çektim ben.
Tamam. Birazcık kısa boyluyum. Evet, masanın üzerinde <laughs> görmediğim gibi.
<laughs>
Ama kulaklarım çok uzundur.
Tam kendiniz ta- tanıtın bize.
Tanıtıyorum zaten.
Öyle değil. Hobilerin önünüze döner misiniz? Kameraya yani.
Tamam, anladım.
Ee, sevdiğiniz şeyler nelerdir? Ne yapmayı seversiniz?
Tamam, ben resim çizmeyi severim.
Hobileriniz?
Dans etmeyi severim. Spor yapmayı çok severim. Koşmayı da çok severim.
Diyecekleriniz bu kadar mıydı?
Evet, bu kadar da.
Tamam. Sol taraftan çıkışa olabilir, ulaşabilirsiniz. Diğer taraf. Sizin so- o, o taraf sağınız oluyor. Şu an baktığınız yönde solunuz oluyor. Çıkabilirsiniz.
Anladım.
Merhabalar. Sıradaki, biraz geç söylemiş olabilirim ama.
Peki.
Ee, biraz geç söylemiş olabilirim. Neyse, sorun değil. Ee, ne diyeyim? Bize kendini tanıtır mısın? Ben İbibik. Ay bu ne be?
Ben kaçıyorum. Hayır olmaz, kendinizi tanıtmanız lazım. Ama bu ne ya? Yukarıdan. Ya çeker misiniz aşağı? Bak uçup gidiyorum. Hı, tamam. Bu kadar bu, bu kadarı da iyi. Ee, ben benim adım İbibik. <laughs> Geldim. <sighs> Allah'ım yarabbim sabır ya. Neyse. Benim adım İbibik. Ee, koşmayı çok severim. Ee, ne yaparım? Yemek yemeyi de çok severim. Gülmez misiniz? Ayıp oluyor ya. Ben gidiyorum ya. Sıradaki. Yoruldum vallahi ben de. Selam, merhaba, çekiyoruz, sakın gitmeyin masaya doğru. Kendinizi tanıtın. Bıktık artık adamlardan.
İsmim Pembiş.
E
İsmim Pembiş.
de söylediniz.
Çok sinirliyim.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Seni bulursam.
Ee?
Neyse ben gidiyorum.
Bay bay. Çok sıkıcı bir arkadaşımızdır kendisi.
Bu arada seni hiç sevmedim.
Bez desene.
Sinirliyim ben, sinirli.
Sıradaki bu arada ee, pembişi uzaklaştırdık sonunda nihayet.
Yeter.
Sıradaki sus.
Yeter lan, yeter. Bıktım artık seni bulursam. Öldürürüm seni.
Ee, merhaba.
Öldürürüm seni. O kadar da uzaklaşamazsın.
Sus ya, röportaj yapıyoruz şurada. Evet, kendinizi tanıtın.
Oy bana ne?
Ee, iki saatin sonunda güzel bir şekilde Pembiş Hanım'ı uzaklaştırdık. Evet Karamel Hanım. Nereden bildin? Renginiz karamele benziyordu da ondan. Aa, şanslı tahmin diyelim. Bir dakika. Bir dakika, siz karamel mi dediniz? Evet. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, benim adım... Allah'ım ya. Benim adım Karamel değil. Sarışınım ben. Benim adım Sarışın. Tamam mı? Tamam.
Ee, kendinizi tanıtır mısınız? Ben öğretmenim. sekiz yıldır mesleğimi yapıyorum. Öğretmenlik nasıl bir duygu? Hiç düşünmeyin. Sakın asla düşünmeyin. Çocuklar öldürüyor benim. Hatta sınıfımda ki bir tane çocuk ya sekizinci sınıflara saldırıyor. İnanabiliyor musunuz? Sinirlendim ya. Haberlerim yok. Çünkü tüm gün çocuklarla ilgileniyorum. Tamam, ben gidiyorum. Sıradaki. E, adınız nedir?
Ee, benim adım... Aa, unuttum ya. Bir dakika.
Sizde B on iki eksikliği mi var?
Hayır.
Var.
Zümrüt.
O zaman niye unuttunuz?
Ya iki dakikalığını unuttum.
Ne yapalım, unutmaz insanlar.
Ya bir şey olmaz ya.
Susar mısınız artık? Hadi devam.
İsmim Zümrüt.
Söylediniz.
<sighs> Tamam, sa- sakin oluyorum. İsmim Zümrüt.
Ee, üçüncü oldu söyleyişiniz. Evet.
Hobilerim var. Hobilerim ağaç gagalamak mesela.
Hı hı. Fobilerim da.
Hobilerim spor yapmak işte.
Fobilerin, spordan siz korkuyor musunuz hanımefendi?
Korkmuyorum.
O zaman fobileriniz örümcekten korkmak, asansörde kalkmak gibi korkular olması lazım. Ya, fo- korkularınız ne? Yani fobileriniz ne?
Korkulu Korkularım örümcekten.
Bu kadar mı? Tamam.
Yok, örümcekten değil, ben hiçbir şeyden korkmam.
Ho- tamam. Hobileriniz, yani sevdiğiniz şeyler.
Spor yapmayı çok severim. Özellikle mi?
Bunu Karamel Hanım da söylemişti. De neyse.
Özellikle
He?
yüzmeyi çok severim. Neden çok hızlı yüzerim? Kanatlarım ve kuyruğum daha hızlı yapıyor benim.
Hiç bilmiyorum. Hı hı.
Diyeceklerim bu kadardı.
Tamam. Gidebilirsiniz. Evet sayın seyirciler, bir programın da sonuna geldik. Şu masayı da çekelim. Ee, evet, bu programda en sevdiğiniz, e, ta, kendini en çok iyi tanıtan kişi kimdi? Oylama yapıyoruz. Ha, evet. Siz Ördek Hanım, evet. Um, bence ıı, şimdi şey ıı, siyah bir kahverengi bir tane köpek vardı o. Ha, Şimşek yani. Evet o. Evet, başka alalım. Ha, Ku Bey, siz?
Um, bence e, şu vişne mi, viçi mi, kiraz mı ne? Ha, vişne. Ben onu çok sevdim. Yani çok güzel anlattı kendini. Heh, tamam. Ee, başka alalım.
Ben ben ben.
Bir dakika. Evet, kedi. Kız. Kedi küçük kız. Söyle bakalım.
Bence Duman en iyi anlattı.
Ha, tamam. Ee, başka. Bir dakika. Evet. Kaplan teyze. Aç kızım. Bence şu şimşek dediniz ya. Siyah köpek. O çok güzel olmuş. Tamam. O, o zaman son bir kişi daha alalım. Ee, bakayım. Ee, evet şu köpek hanım.
Ee, ben e, Vişne'den, yani Vişne çok güzel anlattı böyle.
Tamam. Tam.
O yüzden ben Vişne diyorum.
Tamam. Ee, arkadaşlar Vişne ve Şimşek'i sahneye davet edebilir miyiz? Bir alkış kopsun. Wow! Tamam. Geliyorlar. Kapanışı o ikisi yapacak. Bir dakika, ben sizi davet etmedim. Tamam. Gidiyorum. Gelebilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Biz e, bu videonun iki şeyleriyiz.
İki karakteriz.
Maskotlarıyız.
Maskot minişiz. İki min, iki miniş.
İki miniş maskotlarıyız. Dediğimiz gibi bundan sonra oylama çoğunluğuyla, ups, kurdelem düştü. Oylama çoğunluğuyla e, maskot biz seçileceğiz. Yani ikimiz.
Evet.
E, e, bizleri bu çabasından dolayı sahneye, daha doğrusu e, bu gece sahneye çıkan tüm miniş arkadaşlarımızı sahneye davet etmek istiyorum. Alkış alabilir miyiz?
Alkış alabilir miyiz lütfen? Buna bir alkış yetmez. Bir sürü alkış yeter.
Woohoo!
Tamam, yeter bu kadar.
Yeter. Yeter. Evet, gerçekten yeter.
Ee, ben bir oyla geliyorum buraya. Merhaba, ben Numan.
Ben sıfır oyla geliyorum.
Ee, canım benim.
Birazcık üzüldüm.
Ben e, Vişne. <laughs> Allah'ın cezası geldi yine.
Duydum, <laughs> geldim. O yüzden geldim. <laughs>
Sen niye hala buradasın?
Canım istiyor. Bir dakika.
Arkadaşlar, Pembiş'i uzaklaştırabilir miyiz alandan? Evet.
Ya hayır.
Evet.
Gelmeyeceğim.
Geleceksiniz.
Ya bir şey diyeceğim. Herkesi alana çağırıyorsunuz da beni neden çağırmıyorsunuz?
Çünkü çok sinirlisiniz hanımefendi.
Şu anda senin yok bu arada.
Güvenlik!
Ya hayır, istemiyorum.
Hanımefendi bizimle geliyorsunuz.
Hayır. Hayır.
Geliyorsunuz. Ya iyi tamam, ya da gel gel. Ama bağırma.
Gıcık ol.
O zaman bağırma.
Bağırmıyorum zaten. Az önce sakindim. Tüm şeyimi bozdunuz.
Ama, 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 ama. Ben de tam sahneyi bırakacaktım.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Ee, sahneden birisi mi dedi onu?
Ben söylemedim valla. Ben hiç söylemedim yani benim sesim öyle değil.
Doğru. O zaman
Benim gram değil. Benim değil.
o zaman kim söyledi? Tekrar edebilir mi? Onu kaldıracağım da.
Ben, ben, ben.
Aa, küçük bir inek yavru. Ne oldu?
Ben bir tane oy söyleyeceğim de.
Söyle bakalım.
Bence en güzel anlatan kişi Pembiş.
Allah Allah. Öyle mi olmuş?
Ben Pembiş'i çok sevdim.
Ben terk etmeye gidiyorum.
Ne?
Ben salonu terk etmeye gidiyorum. Geçmiş olsun hepinize.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Bir şey değil. Çok güzel anlattın.
Hanımefendi gelin buraya, gidemezsiniz. Ah, peki.
Bir şey diyeceğim. Beni neden? Beni neden getirmediniz? Of, uyuyak, uyuyakalmışım ben.
Seni getirmedik biz zaten.
Uyuyakalmışım.
Biz de seni sahneyi terk etti zannettik. Minişleri deverim artık.
Uyuyakalmışım.
Evet arkadaşlar. Tüm herkes toplandığına göre kapanışı yapabiliriz.
Evet, kapanışı yapabiliriz.
O zaman herkese selamlar.
Selamlar ne? Görüşürüz diyeceksin.
Görüşürüz pardon.
Görüşürüz.
<laughs> Şöyle
Bir dahakine.
şöyle boyun ele eğelim ya.
Bak.
Şöyle.
Herkes bir boyun eğebilir mi? Bu kadar çaba verdik ama neyse.
Öf! Ne boynu eğmesi ya.
Neyse iyiyim. Benim sesime ne oldu az önce? Benim sesime ne oldu?
Kalınlaştı sadece o kadar canım. Eh.
İçime bazen ruhlar basıyor galiba.
Gel Vişne.
Geleyim.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize e, şimdiden iyi seyirler.
Hepinize
Hoşçakalın.
hoşça kalın.